Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu kuleyi bitireceğiz. Görüyorsunuz ki çok da uzun değilmiş aslında. İçinde neler varmış. İçine nasıl... Buraya hiç girmediğimden bilmiyorum. Buralara bir göz atalım ilk önce. Bakalım. Girelim. Altta bir şey yok mu? Ama isterseniz bunu oynamak diyeceğim de. İçelim şunu. Buradan nasıl çıkacağız biz? <laughs> Hah. Çıktım. Buraya girmem lazım. Girmeden ben nasıl... Aa, nasıl yapacağız? Nasıl gireceğiz? Şu an buraya yaptık ama. Kapısı da yok. <laughs> Aa, orada mıydı kapısı bunun? İşte denemiyorum ha. Buradan. <laughs> Ay. Evet, ilk önce şuralara bir bakalım. Burası nereymiş? Hem jacuzzi güzel. Ama ben pembe istiyorum. Pembe üstte galiba. Ama üstte benim. Üste çıkamayız ki böyle. Çıkacağız. İnanıyorum ben. Aa! Evet. Yeşil odaya geldik. Yeşilde neler varmış? Pasta mı varmış? Aa, pasta değilmiş bu. İçelim bari. Ay, oturmadan içilmez. Tekrar alalım o yüzden. Oturmadan içilmez bakın siz. Benim gibi yapmayın. Buraya oturalım. Mis. Boş verin Keloğlan. Boş ver Keloğlan. Üste çıkayım buradan. Üste hoplayayım. Buradan da üste mi hoplayayım? Oraya baya kolaymış. Sadece hopluyorsunuz. Kaldım. Kaldım. Yardım edin. Aa, ne? Aa. Ben şu an... Ay. Düşmedim iyi ki. Şuradan şunu alayım. Mantıklı. Çok mantıklı. <laughs> Çok.
Aa, ay ya. Bakalım. Sarı oda. Sarı odamızda neler varmış? Hokus pokus. Burası pembe oluşuz. Olmuyor. Burada ne var? Bir şey mi var? Yok bence. Buradan balkona çıkalım. Bakın. Balkonu da var. Üste uçarak mı gitsek? Durun. Uçtuk. Korkuyorum. Buradan gidelim biz en iyisi. Bir dakika. Burada niye bunlar var? Burası oyun değil mi? Oyun yerinden giydim ben. Giydim. Ama mor da güzeldi. Kuromi'yi de seviyorum ben. İçine giremiyorum. Su doluyor ama içine giremiyorum. Heh. Girdim. Kapatalım, israf olmasın. Evet. Elimi de yıkayamıyorum. İçine mi gireceğim ben ya? <laughs> Yemek alayım. Hapur hapur hapur. Ay şunu üstte çıkalım. Pembiş odaya geldik. Pembiş. Hello Kitty var. Bu arada sevmedim ama Hello Kitty ben. Hello Kitty ve Kuromi en sevdiğim şeyler benim. Evet. Ama pembeyi sevdiğim için Hello Kitty'yi azıcık seviyorum. Gibi. Yani çok da sayılmaz. Bunu ayağımı yıkayayım. Evet. Ne alalım buradan? Şuradan şunu alalım. Bunu pişirelim. No, no, no. Güzelmiş. En iyi oda burasıydı bence. Bunun içine girelim. Oturalım, durun. Oturalım. Oturmadan bonne mi yapılır? Köpükleniyorum ben. Köpük. Boş vereyim. Baya güzelmiş aslında. Şuradan da otursam. Le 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 le. Ben ne yapıyorum bu? Biraz kendim hareket et. Burası en üst galiba. Bir de en üstten atlayalım. En güzeli en üstte bırakmışlar bakın. Ben niye böyle? Şuradan çantadan şunu alalım. Uçalım.
Göklerde kartal gibiydim. Oh. Kanatlarımdan vuruldum. Buradan da deneyelim be. Hop. Ay. Bak oraya gidince şuradan tutunacağız. Buradan ama. Oh. Olmuyor. Bakın buradan yukarı çıkarsam bana 10 abone veririm. Bak 100 abone falan demiyorum ama. <laughs> Çünkü vermezsiniz biliyorum. Allah. <laughs> Bu ne? Opusum. Opuşum. Öpüşüm mü? <laughs> Opuşum. Lovely öpüşüm. Opusum. Opusum. O ne la? O ne la? Evet, buradan üste çıktık. Ama istemiyorum. Ahem. Ahem. Evet, buraları da bir gezelim. Bunu çantaya koyalım. Buraya binelim. Bak buraya çıkmanın yöntemi. Buraya geliyorsunuz. Burada da yüzüyorsunuz. Çok güzel bakın. Yüzüyorsunuz. Katı bu sıvı. Katı değil. Ay bu sıvı değil, katı bu arada bakın. Bakın. İçine giriyorum. Çok değişik. Baksanıza. Bakın bu kendi halinde duruyor. Sıvılar böyle kendi halinde duramaz ya. Bu duruyor. Böyle. Biraz değişik. Öpüşüyor. <laughs> Bunlar bence sevgili. Bir şey demiyorum. Bir şey demiyorum. Bir şey demedim. Buralara da bakalım. İyice bakalım. İçine niye giremiyorum? İçine giremiyorsam ne anlamı var bunun? Hiçbir anlamı yok. İçi varmış. Şundan bunu alalım. Kızartalım. Yiyelim. Buraya da oturalım. Hum hum. Hum. Çok güzel tadı. Çok güzeldi. Salıncakta sallanayım. Lütfen gitmeyin ama, tamam mı? Bu niye ben kendim ayarlayamıyorum, böyle yavaş yavaş gidiyor.
Yani anlamadım. Tavuk beni mi öldürecek? Hadi yapabiliyor musun? Hadi, hadi, hadi hadi. Hadi, hadi, hadi bekliyorum. Bekliyorum. Hadi, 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 hadi. Yapmıyor ki. Ay burada parkur gibi. Bakın. Ağacın üstüne çıkacağım. Kolay yolu var. Ben niye böyleyim? Bu kadar. Bu kadar yani. Bu kadar. Buna göklerde de uçabilirim. Her yere gidebilirim ben bunu. Bakın. Görebiliyor musunuz? Gördünüz. Gözünüz varsa herhalde. <laughs> Vardı. Bugünlük bu kadar mı yapsam acaba? Neyse son bir şu kaydıraktan kayalım. Ay. Binemedim ki. Allah'ım. Bakın buradan yavaş yavaş çıkıyoruz. Buradan da kayıyoruz. Ama son bir şey, lütfen gitmeyin. Durun, durun, durun. Evet, şuna da durun. Bihu, bihu. Aha, çıkamıyor. Tamam. Bugünlük bu kadar olacak ama şundan da yiyelim birlikte. Birlikte yemek eksik olmaz. Alın. İstemiyor musunuz? Alsanıza. Alsana. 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 Ben yiyeyim, sen alma. Ben yerim. Alma. İstemiyorum. Bay bay. Bugünlük bu kadar.